Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine efsane bir karışımla karşınızdayım. Çok kolay malzemelerle çok muhteşem bir maske hazırlayacağız bugün. Ne yapacağız? Gözeneklerimizi küçülteceğiz. Aynı zamanda cildimizi yağdan, kirden arındıracağız. Aynı zamanda da yumurta akı kullandığımızdan dolayı, yumurta akı biliyorsunuz protein deposudur ve cildimizi gerer, cildimizi gerginleştireceğiz. Yani birçok işlevi bir arada yapacak olan en kolay malzemelerle bir karışım hazırlayacağım. Ne kullanacağım? Yumurta akı, bal, limon. Bu kadar. Sadece bu kadar. Öncelikle yumurta akını ayırıyoruz. Şu şekilde yumurta akını ayırıyorum. Bakın hemen ayrıldı. Yumurta sarısını atmıyoruz. Evde hemen börek yapıp üzerine sürüyoruz. Bir şekilde değerlendiriyoruz yani. Biraz sarısı da gitti. Ama olsun. Şimdi ben yumurta akını çırpacağım. Bunu neden yapıyorum? Bunu çok bir anlamı var mı? Aslında yok. Ama beyaz görünsün, maske daha kolay sürünsün diye bunu yapıyorum. Ama elinizde çırpıcı yoksa çırpmanıza gerek yok canlarım. Evet, gördüğünüz gibi canlarım bu şekilde köpürdü. Şimdi bunu bir kaba alıyorum. Şöyle çıkartayım. Ne kullandık? Şimdi bir yumurta akını çırptık. Bunu böyle çırpmanıza da gerek yok ayrıca. Ben neden çırptım? Hem kolay sürülsün diye hem de daha güzel görünsün diye açıkçası. Ama evde olsaydım böyle bir şey yapmama gerek kalmayacaktı. Üzerine bir çay kaşığı bal ilave ediyorum. Balı da niçin? Cildime biraz da nem vermek adına balı ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı kadar limon. Limon asidik yapısından dolayı gözenekleri sıkılaştıracak, yağı ve kiri cildinizden uzaklaştıracak, fazla yağı tabii ki. Bu maske aynı zamanda nem dengesini de sağlayacaktır cildinizdeki. Bu şekilde ayırdım ve biraz karıştırıp şöyle şimdi cildime uygulamayı göstereceğim. Evet, maskemi ben elle süreceğim. Böyle köpüklü olduğu için çok kolay sürülüyor bu şekilde. Şöyle dağıtarak sürüyorsunuz. Eğer sadece T bölgeniz çok yağlı ve gözenekli ise oralara da uygulayabilirsiniz. Ama ben bütün cildime uygulayacağım ki cildimi aynı zamanda temizlesin diye. Çok çok önemli mevzu. Mevzu derin yani. Böyle köpük köpük sürülüyor. Çok basit. Normalde de yumurtayı biraz karıştırıp bu malzemeleri de karıştırıp öyle fırça yardımıyla da sürebilirsiniz.
Evet, bu şekilde sürdüm canlarım. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Alın size en kolay gözenek sıkılaştırıcı maske. Geleceğim, beklemede kalın. Evet canlarım, cildimi bu şekilde yıkadım. Nasıl sıkılaştı, nasıl böyle bir gergin hissediyorum cildimi size anlatamam. Gerçekten çok başarılı bir karışım. Çok işe yarıyor. Hem çok basit malzemelerle hem de ciddi anlamda işe yaradığını anında hissediyorsunuz. Şimdi serumu ve kremi süreceğim. Serum olarak ben Darphin'in Nektar, Golden Nektar. Bunu kullanıyorum. Hatta bitiyor diye çok üzgünüm. İçerisinde altın parçacıkları var. Bu ürünleri eczanelerde bulabilirsiniz. Gerçekten çok başarılı bir serum. Yani bir de kokusu, dokusu, yapısı böyle insanı kendinden geçiriyor. Bunu sürüyorum. Normal evinizde nemlendirici kremlerinizden de sürebilirsiniz. Yani illaki gidip de bunu almanıza gerek yok. Şu sıralar evde oturuyoruz biliyorum. Ondan dolayı evde olan herhangi bir nemlendirici kremi de kullanabilirsiniz tabii ki. Şu şekilde serumumu sürüyorum. Gerçekten çok başarılı bir karışım oldu. Ben özellikle bu sıralar gördüğünüz gibi basit malzemeler kullanıyorum ki hepinizin evinde olsun ve hepiniz uygulayın, kendinizi çok çok iyi hissedin diye. Şu sıralar kaygı problemi olanlara da tavsiyelerim olacak. Çünkü kaygılanmamak da elde değil yani haberleri izleyince, işte duyunca bir şeyleri. Kaygı probleminiz varsa çok eczaneye gidip Ocean Extra Mag alın. Yani magnezyum. Magnezyum desteği şart. Aktif magnezyum olması lazım. Bu markayı da her yerde vermem. Ama Ocean Extra Mag tabletini ben içerek gerçekten o kaygımdan kurtuldum. Ve çok çok iyi geldi. Genelde kaygı zaten magnezyum eksikliğinden kaynaklanır. Ondan dolayı aktif magnezyum takviyesi özellikle şu sıralar şart diyorum. Çünkü kaygı bağışıklık sistemimizi düşürdüğünden dolayı hasta olma riskimizi arttırır. Bu kremde Esthederm'in. Bunu da deniyorum. Yani şu an çok yorum yapamayacağım. Ama hyaluronik asit içerdiğinden dolayı beni cezbetti açıkçası. Esthederm'in kremi, Intensive, hyaluronik zaten. Bunu da eczanelerde bulabilirsiniz. Ama tam bu krem hakkında tam kararımı vermedim. Verince bunu bir ara konuşuruz. Bu kadar canlarım. Ben siz böyle mutlu olun, evde en azından otururken kendinize bakım yapın diye bu karışımları hazırlıyorum. Umarım ruhunuza iyi geliyorumdur. Çünkü bakım gerçekten ruha iyi gelir. Ondan dolayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu malzemeler de çok basit ve çok güzel oluyor. Emin olabilirsiniz. Gene geldim bu videonun sonuna, yine üzgünüz, yine ayrılıyoruz. Haftaya ama tekrar buluşacağız tabii ki. Ne diyorduk videonun sonunda? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni çok sevmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, sevgilerimle.